Şu meşhur Allah'ı kim yarattı sorusu var ya, özellikle Celal Şengör gibi isimlerin de gündeme getirmesiyle internette tartışmalarda sürekli karşımıza çıkan o klasik meydan okuma. Siz Müslümanlar her şeyin bir yaratıcısı olduğunu söylüyorsunuz. Ama madem her şeyin bir yaratıcısı olmak zorunda, o zaman bu kural sizin inandığınız Tanrı için neden geçerli değil?
Kainatın sonsuzluğu kendi içinde tutarlı, kainatın yaratılmış olması kendi içinde tutarsız.
Ne açıdan?
Kim yarattı?
Diyelim ki X.
Değil mi?
Anladım.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Evet.
Her şeyi Allah yarattıysa peki Allah'ı kim yarattı? İşte bunun gibi sorular ilk duyulduğunda insanı gerçekten şöyle bir durduran, acaba haklılık payı var mı diye düşündüren çok zekice sorulmuş bir soru gibi. Peki gerçekten öyle mi? Gelin bu işin en başına dönüp bu soruyu ayakta tutan iddia neymiş hep birlikte bir bakalım. Şimdi etrafınıza bir bakın. Gördüğümüz her şey sürekli bir değişim halinde, değil mi? Bir tohum filizlenip ağaç oluyor. Bizler doğuyor ve büyüyoruz. Kainata baktığımızda eşyadaki değişimden her şeyin sonradan vücuda geldiğini, yani bir başlangıcı olduğunu anlıyoruz. Ve aklen biliyoruz ki yokluktan varlık çıkmaz. Madem şu an var olan bir alem var, o halde bir zamanlar var olmayan bu varlığın arkasında onu var eden bir zatı görmek zorundayız. Ve bu zat mantıken bütün varlıktan önce var olan, yani ezeli ve ebedi olandır. Bu akıl yürütmeyle kelam alimleri imkan hudus delili, mümkün varlık, zorunlu varlık ve ilk neden gibi çok güçlü delillerle bir yaratıcının varlığını ispat etmişler. Sonradan varlığa çıkan bir eşya için bunu kim yarattı sorusunu sormak son derece mantıklıdır. Çünkü temel bir kaide vardır. Fiil faili gösterir. Ortada bir fiil, bir eser varsa o eseri var eden bir failde olmak zorundadır. Ve elbette bu failin o eseri meydana getirmeye yetecek bir kudrete, her şeyi kuşatan bir ilme ve mutlak bir iradeye sahip olması gerekir. Peki akla şu soru geliyor. Az önce kurduğumuz bu mantığı yaratıcının kendisi için de uygulayamaz mıyız? Cevap çok basit, uygulayamayız. Bunun sebebi sorunun dayandığı temel önermenin, yani var olan her şeyin bir yaratıcısı olmak zorunda varsayımının hatalı veya eksik olmasıdır. Önermenin doğru ve tam hali şudur. Sonradan var olan her şeyin bir yaratıcısı olmak zorunda. Yani biz evrene bakıp bir başlangıcı olduğunu anlıyor ve bir neden arayarak yaratıcıya ulaşıyoruz. Ama işte tam bu noktada aynı mantığı yaratıcı için yürütemeyiz. Neden? Çünkü kurduğumuz yaratıcı tanımı sonradan var olan değil, varlığının başlangıcı olmayan bir zattır. Bu sorunun geçerli olabilmesi için sorduğunuz varlığında sonradan olmuş olması gerekirdi. Bakın bu soruyla başka dinlerin ilahlarını çürütebiliriz.
Ama İslam'ın bize tanıttığı ilah tasavvuruna geldiğimizde durum tamamen değişir. Çünkü İslam'da Allah ezeli ve ebedidir, baki ve kadimdir, vacibül vücuttur. Varlığı kendinden ve zorunlu olan, var olmak için hiçbir şeye dayanmayan, aksine her şeyin varlığını kendisine borçlu olduğu kaynaktır. O yüzden kim yarattı sorusu Allah için geçersizdir. Yanlış soruya doğru cevap verilmez. Biz Allah derken Halik olan, her şeyin yaratıcısı olan zatı kastediyoruz. Dolayısıyla tanımı gereği Allah yaratılmaya değil, yaratmaya konu olandır. O Halık'tır, mahluk olamaz. O bakidir, yani varlığının sonu yoktur. Sonlu ve ölümlü olamaz. Çünkü eğer baki olmasaydı fani olmak zorunda kalırdı. Fani olan bir varlık ise ilah olamaz. O zaman Allah ezeli ise soru şuna döner. Ezeli olanı kim yarattı? Ama bir dakika, ezeli ise ezeliye kim yarattı sorusu sorulamaz ki. Soru şuna benziyor. Ölümsüz olan ne zaman ölür? E hani ölümsüzdü? Ölecekse ölümsüz değildir, ölümsüzse ölmez. İşte bütün mesele bu arkadaşlar. Bu sorular kendi içinde çelişkili paradoks sorulardır. Çünkü en baştaki tanıma uygun olmayan içerik ve soru devamında gelerek mantık hatası yapılmıştır. Allah'ı kim yarattı diye sormak aslında şunları sormaktan farksızdır. Bir üçgenin dördüncü açısı kaç derecedir? Kendi abinden kaç yaş büyüksün? Bu sorular kulağa ne kadar anlamsız ve mantıksız geliyorsa yaratıcıyı kim yarattı sorusu da o kadar mantıksızdır. Tanrı kelimesinin tanımı zaten tüm varoluşun kendisinden çıktığı temel kaynak demektir. Varlığı başka bir şeye bağlı olmayan, aksine her şeyin var olmak için ona dayandığı mutlak varlık. Şöyle düşünün, bir suyun kaynağına gidip bu kaynak nereden geliyor diye soramazsınız. Çünkü zaten başka bir yerden beslenmediği, besleyen olduğu için ona kaynak diyoruz. Mantığın en basit kuralı A A'dır. Şimdi size mantık ilminin en temel kuralından bahsedeceğim. Kural şu: bir şey neyse odur. Yani A A'dır. Peki Allah'ı kim yarattı sorusunu bu basit kurala göre inceleyelim. Allah yaratandır, yani Halık'tır. Bu bizim A'mız olsun. Peki kim yarattı sorusu kimin için sorulur? Yaratılmış olan için. Yani mahluk için. Bu da bizim B'miz. Sorun nerede gördünüz mü? Soru tanımı gereği yaratan olan Allah'ı yaratılmış kategorisine sokmaya çalışıyor. Yani size gizlice Halık eşittir mahluk dedirtmeye uğraşıyor. Bu ise özdeşlik, çelişmezlik ve üçüncü halin imkansızlığı gibi mantık ilminin en temel kurallarına aykırıdır. Kısacası yaratanla yaratılan aynı kefeye konulamaz. Bu yüzden yaratılmışlar için sorduğumuz sorular yaratan için geçerli değildir. Çünkü yapanla yapılan tamamen farklı yapıdadır.
Kategori hatası. Bu kategori hatasını gelin çok basit iki örnekle anlatalım. Diyelim ki bir tişörtünüz ıslandı. Mantıklı soru şudur. Bu tişörtü ne ıslattı? Cevap su. Peki hiç şöyle bir soru sordunuz mu? Suyu ne ıslattı? Kulağa çok saçma geliyor değil mi? Çünkü su ıslanmaz, ıslatır. Islaklık özelliğinin kendisi zaten sudan gelir. Kaynağın kendisine kaynak olduğu şeyin soruları sorulamaz. Bir örnek daha verelim. Bir tren düşünün. En arkadaki vagona bakıp ne çekiyor diye sorarsanız cevap önündeki vagondur. O vagona da aynı soruyu sorarsanız cevap yine önündeki vagondur. Ta ki en öndeki lokomotife kadar. Peki en baştaki lokomotife dönüp bunu ne çekiyor diye sorabilir misiniz? Hayır. Çünkü lokomotif çekilmez, çeker. Bütün o vagonları hareket ettiren gücün kaynağı odur. İşte vagonlar için son derece mantıklı olan bunu ne çekiyor sorusunun çekme eyleminin kaynağı olan lokomotif için anlamsız olması gibi bunu kim yarattı sorusu da yaratılmış olan her şey için geçerliyken tüm yaratılışın lokomotifi olan ezeli ve ebedi yaratıcı için geçersiz ve anlamsızdır. Kısacası Allah tanımı gereği yaratır, yaratılmamıştır ve yaratılamaz. Tıpkı o örnekteki lokomotif gibi başka bir güce dayanarak çekilen değil, bütün vagonları çeken asıl güçtür. Gücünü başka bir yerden almaz. Gücün ve varlığın yegane kaynağıdır. Gelin bu kategori hatasını günümüzden çok net bir örnekle pekiştirelim. Ustalıkla yazılmış bir bilgisayar yazılımı gördüğünüzde aklınıza anında ne gelir? Bunun bir yazılımcısı olmalı dersiniz. Çok doğru. Çünkü yazılım sonradan kodlanmış bir üründür ve mutlaka bir yazılımcısı olmak zorundadır. Peki o yazılımcıya dönüp seni hangi programlama diliyle yazdılar diye sorar mısınız? Elbette sormazsınız. Çünkü yazılımcı kendi yazdığı programla aynı cinsten değildir. Yazılımcı kodlanmaz, kodlar. İşte bu örnekteki gibi sanatçı sanatına, yazılımcı da yazılımına benzemez. Ve yaratıcı da yarattığı şeylerin kurallarına ve kategorisine dahil değildir. Yani ortada bariz bir mantık hatası var değil mi? Buna safsata diyoruz.
Yani bu bir safsata örneği.
Tekrarlamışım. Yanlış denebilir. Safsata da mesela şimdi halk safsata deyince ne anlar? Felsefede safsata nedir?
Ha yoksa safsataya safsata demeyelim mi? Neyse. Aslında bütün bu anlattıklarımızı birkaç temel ilkeye dayandırabiliriz. Sanatkar sanatına benzemez. Allah yarattıklarına benzemez. Kural koyan kurala tabi değildir. Kuralın dışındadır. Bir yazılımcı kendi ürettiği yazılıma tabi olmadığı, yazılım cinsinden olmadığı ve yazılımcıyı kim yazdı diye sorulamayacağı gibi Allah da yaratılmanın konusu olamaz. Ve Allah'ı kim yarattı sorusu sorulamaz. Kur'an'ın cevabı.
Peki bütün bu felsefi tartışmaların ötesinde bu sorunun en net cevabı nerede? Elbette Kur'an-ı Kerim'de. Allah İhlas suresinde kendisini bize en doğru şekilde tanıtmıştır. De ki o Allah birdir, samettir. Yani her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Yaratılmaya da muhtaç değildir. Varlığını başka bir şeye borçlu değildir. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ne kimsenin babasıdır ne de çocuğudur. Oluşum, yaratılma gibi tabirler zaman ve mekan kayıtları içindekiler için geçerlidir. Allah ise zamandan ve mekandan münezzehtir. Bu soru pek çok inancı çıkmaza sokabilir. Fakat İslam'a yöneltildiğinde onun hak din olduğunun ispatı olur. Ezeliyeti kimse inkar edemez. Peki bu soruyu soruyorsun. Allah'ın ezeli olamayacağını iddia ediyorsun. Peki sen neye inanıyorsun? Evrenin ezeli olduğuna. E Allah'a ezeliyeti veremeyip kim yarattı sorusunu soruyorsun. Geçersiz olmasına rağmen evrene neden aynı soruyu sormuyorsun?
Sen sonsuz olduğunu mu düşünüyorsun evrenin?
Evet.
Apeiron olduğunu düşün.
Apeiron.
Yani senin ezeliyetle bir problemin yok ki. Evrenin genişlemesi gerçeğiyle beraber evrenin başlangıcı olduğunun bilimsel olarak da kabul edilmesine rağmen ve artık statik evren kabul görmüyorken bile evrene ezeliyeti verebiliyorsun. Yaratana vermek neden mümkün olmasın? Sen de biliyorsun ki ezeliyet var olmak zorunda. İlk neden olmasa, yani ezeliyet olmasa varlık meydana gelemezdi. Hiçbir eylem ortaya çıkamazdı. Mesela şu an konuşmam için sonsuz bir silsileden izin almam gerekse o izin hiçbir zaman gelmez. Çünkü sonsuz bir yol kat edilemez. Sonsuz sebepler zinciri varlığa yol açamaz. O yüzden ben konuşabiliyorsam deriz ki bu eylem sonsuz bir silsileden gelmiyor. Eğer bir ilk neden olmasa şu an biz konuşamaz, hareket edemez, varlığa dahi çıkamazdık. Ama görüyoruz ki kainatta pek çok eylem an be an gerçekleşiyor. Demek ki sonsuz bir sebepler zincirinden değil, bizzatın iradesiyle, kudretiyle meydana geliyor. Yani toparlayacak olursak bahsettiğimiz her şeyin bir nedeni olmalıdır kuralı ilk nedene kadar geçerlidir. Çünkü adı üstünde o ilktir. Ondan öncesi yok ki bir nedeni olsun. Zaten ilk nedene de aynı soruyu sorsak sonsuz bir çıkmaza dönmüş oluruz. İşte bakın, hem aklımız, hem mantığımız, hem modern bilim, hem de Kur'an hepsi bize aynı gerçeği söylüyor. Ezeliyet olmak zorunda. Bütün tartışma aslında bu zorunlu olan ezeliyeti kime veya neye vereceğimizden ibaret. Aradaki fark ise şu. Sen bu sıfatı bir başlangıcı olduğunu bildiğimiz maddeye yakıştırıyorsun. Biz ise bu sıfatın yalnızca ve yalnızca her şeyin yaratıcısı olan Allah'a ait olduğuna iman ediyoruz.